Cansu'yu tek başıma nasıl idare edeceğim Haldun?
18 yaşında bir kızdan bahsediyoruz Sanem. Abartma.
Ben burada elimden geleni yapıyorum. Kendi kızımı ihmal edip senin kızınla ilgileniyorum. Sen? Hem beni yalnız bırakıyorsun, sonra bir de suçluyorsun.
Kimseyi suçlamıyorum Sanem. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum sadece. Kızım ölüyormuş neredeyse ya. Hem nereden çıktı bu Amerika'da okuma mevzu? Önce bana sorman gerekmiyor muydu?
Sorun da bu zaten. Seni bulabilsem soracağım. Ama bulamıyorum. Bu evde neler olup bittiğinden hiç haberin yok. Kızım benden nefret ediyor, haberin yok. Benim burada neler çektiğimden hiç haberin yok. Sen hiçbir şey bilmiyorsun Haldun. Hiçbir şey bilmiyorsun.